Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokum gibi et nasıl pişer bütün püf noktaları ile anlatıyorum. Tarifimi dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına başlıyorum. Tarifim için 1,5 kilogram kadar dana eti kullanıyorum. Eti küçük küçük doğradım. Bir kase kadar da iç yağı kullanıyorum. Bu tarifte en önemli püf nokta iç yağıdır. Etimizi kendi yağı ile kavuracağız. Böylelikle çok daha lezzetli olacak. Şimdi tavayı hiç ısıtmadan iç yağını tavanın içerisine aldım ve ocağımın altını yakıyorum. Kısık ateşte iç yağını iyice eriteceğim. Et kavururken ilk başta kesinlikle sıvı yağ, tereyağı veya zeytinyağı eklemeyin. O zaman etin lezzetini bozarsınız. İlk başta iç yağı veya kuyruk yağı kullanabilirsiniz. Böylelikle etinizin daha lezzetli olduğunu göreceksiniz. Ayrıca et kavururken benim kullandığım gibi derin bir tava veya derin bir tencere tercih edebilirsiniz. Eğer çok dar bir tencerede eti kavurursanız pişerken ezilebilir. Çok geniş bir tencerede de kavurursanız et çok çabuk bir şekilde suyunu çekecektir. Gördüğünüz gibi artık iç yağı güzelce yağını saldı. Şimdi üzerine doğramış olduğum eti ekliyorum. Eti ekledikten sonra tavanın kapağını kapatmadan yüksek ateşte eti mühürlüyorum. Böylelikle et suyunu içine hapsedecek ve çok çok lezzetli olacak. Ara ara karıştırarak eti mühürlemeye devam ediyorum. Et güzelce mühürlendikten sonra tavanın kapağını kapatacağım ve eti kısık ateşte pişirmeye devam edeceğim. Etin pişme süresi cinsine göre değişiklik gösterebilir. Eğer et taze ise çok çabuk pişecektir. Et yaşlı bir hayvanın eti ise, sert ise biraz daha geç pişebilir. Ben eti ara ara karıştırarak mühürledim. Gördüğünüz gibi et artık suyunu salmaya başladı. Şimdi tavanın kapağını kapatıyorum. Ocağımı da en kısık ayara alarak eti pişirmeye devam ediyorum.
Et pişirirken bir önemli püf noktada tuzunu önceden eklemeyin. Et pişmeye yakın bir zamanda eklemeniz gerekiyor. Eminim bu püf noktalarını kıdemli ev hanımları biliyorlardır ama hiç bilmeyenler de olabilir diye ben söyleme gereği duyuyorum. Şimdi etin kapağını kapattıktan sonra aradan sadece 5 dakika geçti. Gördüğünüz gibi et suyunu tamamen saldı. Hiç su eklemediğim halde etimiz oldukça sulu bir durumda. Şimdi tekrar karıştırarak kapağını kapatıyorum ve pişirmeye devam ediyorum. Et pişerken ara ara kontrol edip karıştıracağım. Et pişirmek çok kolaymış gibi görünebiliyor ama oldukça da aşamaları var. Bütün aşamalarını sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Şimdi aradan yarım saat geçti. Eti kontrol ediyorum. Etim hala pişmemiş. Et pişmediği için üzerine 1 su bardağı kaynar su ekliyorum. Sizler de etinizi kontrol edin. Eğer etiniz pişmişse hiç su eklemenize gerek yok. Şimdi suyu ekledikten sonra tekrar tavanın kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Aradan 20 dakika daha geçti. Eti tekrar kontrol ediyorum. Etim artık oldukça yumuşak bir kıvama gelmiş. Şimdi üzerine yarım fincan sıvı yağ ekliyorum kahve fincanı ile. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ekliyorum. Tereyağı eklemek zorunda değilsiniz. Ben de her zaman eklemiyorum. Bu sefer etimin daha da lezzetli olması için tereyağı eklemeyi tercih ettim. Etin üzerine yeteri kadar tuzunu da ekledikten sonra güzelce karıştırıp tekrar tavanın kapağını kapatacağım ve 5-10 dakika daha bu şekilde pişireceğim. Sonra tekrar kontrol edeceğim. Eğer etim tamamen pişmişse artık eti ocaktan alacağım. Şimdi aradan 10 dakika daha geçti. Eti kontrol ediyorum. Et suyunu tamamen çekmemiş. Hemen pişmesini kontrol edeceğim. Etten bir tane alıyorum. Çok sıcak olmasına rağmen elimle kontrol etmek istiyorum.
Gördüğünüz gibi eti elimle kolaylıkla koparabildim. Etimiz lokum gibi pişmiş. Şimdi ocağın altını kapatarak tavayı ocaktan alıyorum. Etimiz toplamda 1 saatte pişti ama söylemiş olduğum gibi her etin cinsine göre pişme süresi değişiklik gösterebilir. Şimdi yiyeceğimiz kadar eti tabağın içerisine alıyorum. Kalan eti de streç filmle sarıp buzdolabına kaldıracağım. Şimdi etin ne kadar güzel piştiğini bir kez daha test edelim. Bıçakla, çatalla dokunduğumda et kendiliğinden ayrılıyor. Bu etin ne kadar güzel piştiğini gösteriyor. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Şimdi streç filmi şöyle tezgahın üzerine serdim ve bir kenarına eti alıyorum. Bu şekilde kapatarak sarıyorum. Eti sararken bir taraftan da kenarlarından elimle eti sıkıştırıyorum. Eti bu şekilde hazırlayıp buzdolabında 1-2 hafta bekletebilirsiniz. Eğer buzlukta bekletirseniz daha uzun süre bekletebilirsiniz. Elinizin altında böyle kavurma olursa isterseniz börek yapabilirsiniz, isterseniz üzerine bir yumurta kırıp tüketebilirsiniz. Çok pratik oluyor. Ben eti bu şekilde rulo yapıp dolaba kaldırıyorum. Et lazım olduğunda hemen pratik bir şekilde kullanabiliyorum. Eti rulo yaptıktan sonra bir gece beklettim. Şimdi bölerek sizlere dokusunu yakından göstereceğim. İnanın hazır satılan kavurmalardan hiçbir farkı yok. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye denk sevgiyle kalın, hoşça kalın.